Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Siyasal Bilgiler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Bölümü emekli öğretim üyesiyim. Ee, geçen yıl emekli oldum. Bütün bu ihraçlar sürecinde ben de emeklilik yönünde bir kararımı kullandım. Benim kadın emeğine olan ilgimin çok eski bir geçmişi var aslında. bin dokuz yüz yetmiş beşte Dünya Kadın Yılı ilan edildiği vakit Tüm İktisatçılar Birliği adını taşıyan bir dernekte Türkiye'de Kadının Sosyoekonomik Durumu adlı bir çalışma yapmıştık ve daha sonra bir, bir kitapçık olarak da yayınlanmıştı. Daha sonra üniversiteyi bitirince de bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen arasında iki yıl Disk Araştırma Enstitüsü'nde çalıştım Sadun Aren Hoca ile birlikte ve bu süreçte kadınların sendikal örgütlenme içindeki durumu konusunda da kafa yormaya başladım. Ardından seksen darbesi gelince ben, e, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde doktoraya başlamıştım ve, e, tez konumu, e, Türkiye'deki, e, kadın işçiler ve sendikal örgütlenme yerine Almanya'daki göçmen kadın işçiler ve sendikal örgütlenme olarak değiştirmenin çalışmayı gerçekleştirmek açısından da daha uygun olacağına karar verdim ve bin dokuz yüz seksen iki yılında Almanya'ya gittim. Doktora tez konum buna ilişkindir. bin dokuz yüz doksan ikide dönüp Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde göreve başladıktan sonra da, e, Seyhan Erdoğdu Hoca ile birlikte, e, Türk İş'e bağlı sendikalarda çalışan, e, sendikalarda aktif kadınlar hakkında bir araştırma yaptık. Bu çalışma da bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Türkiye'de Sendikacı Kadın Kimliği başlığıyla yayınlandı. Yani benim sendikal örgütlenme ve, e, kadın çalışanlar konusuna uzun zamandır ilgim vardı. Dolayısıyla memurların örgütlenmesi başladığı vakit, e, bunun pek uzağında kalmam söz konusu değildi. Çok eskileri ayrıntısıyla hatırlamamakla birlikte, hmm, iki binli yıllardan itibaren çeşitli, e, başta Eğitim Sen olmak üzere sendikaların eğitim, e, kadın çalışanlara, kadın üyelerine yönelik eğitim faaliyetlerine, e, katıldığımı hatırlıyorum. Öğretim üyesi olarak, e, katıldım, ders verdim. Ama hani bunun bir dökümünü doğrusu ya ben de yapmamışım, nerede ne eğitim verdiğime dair. Ee, sonra, e, KESK'te tabii ki çok çeşitli, e, eğitimlere, e, katıldım. Kadın kurultaylarında sunumlar yaptım. Mesela bir tane arşivden, KESK Kadın Arşivinden buldum. iki bin sekiz yılındaki bir, e, sempozyumda on beş Mart iki bin sekizde yapılmış, Yok edilen ayrımcılık değil haklarımız başlığını taşıyormuş. Orada bir, e, sunum yaptığımı fark ettim. İzleyen yıllarda da aslında, e, çeşitli sunumlar yaptım ama, hmm, Şimdi bunların ayrıntılarını hatırlamıyorum ama bunun dışında KESK'e bağlı Eğitim Sen'in dışında B E S ve S E S sendikalarında da eğitimlere katıldım. KESK Kadın Dergisi'nde özellikle her sene, e, Kasım ayındaki sayısında evet, e, çeşitli yazılarım çıktı.
yirmi beş Kasım.
E, bunun dışında, e, kadın emeğinin durumuna ilişkin olarak KESK'in başka bazı yayınlarına da katkıda bulundum. E, tabii bir de ilk başta kurulduğu vakit Öğretim Elemanları Sendikası üyesiydim. Sonra, e, Ö S Eğitim Sen'e katıldıktan sonra Eğitim Sen üyesi oldum. Dolayısıyla sendika üzerinden örgütlenen, e, öz-, KESK'in ya da örgütlediği çeşitli eylemlerde de, e, bizzat katılım gösterdim.
Peki, e, KESK'in ve sendikaların toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarının gelişimi ve bugün gelişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugünkü durumu hakkında?
Şimdi aslında, e, KESK'e bağlı, e, sendikaların üye profili <clears throat> işçi sendikalarınınkinden oldukça farklılık gösteriyor. Yani biz işçi sendikaları araştırmasını yaptığımız vakit, o zaman istatistikler de yoktu doksanlı yıllarda ya da sağlıklı istatistikler yoktu, öyle söyleyeyim. Kendimiz bir takım tahminlerde bulunarak üye oranının, kadın üye oranının yüzde on civarında olduğunu tahmin ettik. Yani kabaca bir milyon sendika üyesi varsa yüz bin civarında, e, sendikalı kadın işçi vardı. Aslında tabii ilginç olan şey şu, e, sendikada üye olan, e, kadınlar daha çok büyük ölçekli işletmelerde çalışanlar ve bu tür işletmelerde de kadın işçilerin eğitim düzeyi Türkiye'deki eğitim düzeyi ortalamasından biraz daha yüksek. Yani diyelim ki ortalamanın, e, eğitim düzeyi ilkokulsa fabrikadaki işçi kadının ortaokul ya da lise düzeyinde eğitimi olabiliyor. Ama yine de er-, işçi sendikaları çok erkek egemen yapılar ve buralarda kadınların bir varlık bulması, özellikle karar alma mekanizmalarına gelmeleri son derece zor. Ee, ve bizim çalışma şunu ortaya koydu. Aslında sendika yöneticisi olan kadın, az sayıda kadın, hemen hemen hepsi üniversite mezunuydu. Yani eğitim ve meslekleriyle bir şekilde o dünyada kendilerini kanıtlayabilmiş ve, e, yöneticilik yapmaya tırnak içinde layık bulunmuş kadınlar diyeyim. Memur sendikaları, ki burada aslında esas itibariyle tabii KESK'i kastediyorum. Çünkü diğer sendika yapıları çok tanımıyorum. Ee, çok farklı bir profil çiziyor idi. Çünkü hem üye oranları kadınların çok daha yüksekti, hemen hemen memurlar arasındaki oranlarına denk düşecek bir şekilde, hem de eğitim düzeyi çok yüksek. Yani büyük çoğunluğu üniversite mezunu kadınlar. Dolayısıyla bu kadınların sendikal hareket içindeki yer alışları ve talepleri İşçi sendikalarındakinden farklı oldu. Yani kadınlar daha adil bir e, ve daha demokratik bir işleyiş için daha çok talepte bulundular bu sendikal yapılar içinde. Yani bunun giderek somutlaşan bir ifadesi bence e, mesela kota talebinin yükseltilmesi olmuştur. Bu ne ölçüde kabul edildi onu çok yakından takip edemedim. Ee, belki kısmen kabul edildi, belki kabul edildi, uygulamada çeşitli aksaklıklar oldu ama yani bu mesela temsil noktasında gösterilen hassasiyetin önemi. Bir diğer husus mesela kadın meclislerinin kurulması, kadın sekreterliklerinin kurulması ve bunlara bütçeden, sendika bütçelerinden kaynak tahsisinin talep edilmesi ki hemen hemen bütün sendikalarda aslında bu kuruldu. Oysa işçi sendikalarına baktığımızda hala çok yüksek oran, göreli yüksek oranda, çok yüksek oranda demeyeyim çünkü hiçbir sendikada bu anlamda kadın işçiler e, çoğunluğu oluşturmuyorlar. Yani en yüksek olduğu üçte bir civarındadır sanıyorum, tekstil iş kolundadır. E, Türk İş'e bağlı sendika için söyleyebilirim. Ama hiçbir şekilde temsil edilmiyorlar ve kadın sekreterlikleri falan da yok. Oysa e, KESK'e bağlı sendikalarda bu anlamda kadınlar tüzüklere bağlı olarak yapıların oluşturulması ve bu yapıların belli bir hareket kabiliyetinin olması, e, kaynak aktarılması konusundaki taleplerini hayata geçirebildiler. Bu çok önemli. Şimdi KESK'in e, bu süreçte KESK'te örgütlü kadınların e, özellikle toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik taleplerinin oluşumunda Türkiye'deki kadın hareketiyle olan e, yakın ilişkisinin etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü Türkiye'de doksanlı, seksenlerin sonunda güçlenen, doksanlı yıllarda ve iki binli yıllarda çeşitli eylemliliklerle varlığını geliştiren bir kadın hareketi var. Yani tabii ki çok bileşenli bir hareket bu ama ağır basan yönü feminist bir hareket olması. Şimdi sendikalarda aktif kadınların bir kısmı ya bu hareket içinden geliyorlar ya bu hareket içinden gelmeseler bile o hareketten etkilenmeye açık insanlar. Dolayısıyla ben e, KESK'in içindeki kadın e, varlığının e, büyük ölçüde Türkiye'deki kadın hareketinin e, feminist taleplerinden etkilendiğini ve bunu sendikalara taşıdığını düşünüyorum. Bunun ne tür göstergeleri var? Şimdi e, işçi sendikalarına baktığımız vakit, yani hani kadınların biraz daha sesini duyurduğu yapılarda bile talepler genelde emek eksenli. Yani çalışma yaşamına ilişkin olarak E, ücret politikalarına yönelik olduğunu görüyoruz. İşte bakım hizmetlerine yönelik olarak kreşle ilgili ki o çok daha tali oluyor. Yani söylemde var da hani iş toplu sözleşme bağıtlamaya geldiğinde e, kreş ve benzeri taleplerin hemen hepsi en kolay feda edilen talepler oluyor. Ama burada e, altını çizmek istediğim husus şu: emek ya da çalışma yaşamının ötesine geçen talepler yok. E, sendikal, e, işçi sendikalarındaki e, talepler arasında. Oysa KESK ve bağlı sendikalardaki kadınların talepleri kuşkusuz çalışma yaşamındaki e, eşitsizlik ve ayrımcılıklara karşı olmakla birlikte onun çok ötesine geçen bütünsül, bütüncül e, talepler niteliğinde. Bunu da e, esas itibariyle kadına yönelik şiddete karşı tavır alışta çok güçlü bir şekilde görüyoruz. Yani hemen her e, yapılan açıklama, hemen her eylemlilik Türkiye'de kadına yönelik şiddetin sona erdirilmesi için çok ciddi e, bir e, mücadeleyi ortaya koyuyor. Tabii bunda kadına yönelik şiddetin giderek artıyor olmasının da büyük bir payı var. Yani giderek artıyor diyorum çünkü bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Bazen şu tür tartışmalar yapılıyor. E, zaten var olanın görünürlüğü arttığı için mi bize böyle geliyor diye, ama değil. E, arttı Türkiye'de kadına yönelik şiddet çünkü Türkiye'de kadınların daha eşitlikçi bir yaşam isteği daha geniş kitlelerde bir karşılık buldukça ve kadınlar buna dile getirdikçe daha çok şiddete maruz kaldılar. Yani daha önce e, kaderim diyen ve boyun eğen kadın artık boyun eğmediği noktada erkeğin buna tepkisi şiddet şeklinde oldu. Yani şiddetin yükselen boyutlarda, yoksa zaten dayak ve benzeri şiddet hane içinde hep vardı ama yani cinayete varan şiddetler e, bence iki bin sonrası dönemde ciddi şekilde arttı. Şimdi dolayısıyla KESK ve e, üye sendikalardaki kadınlar açısından şiddetle mücadele çok önemli. Ben daha önemli, yani daha önemli demeyeyim, bunun gibi önemli bir diğer hususun e, tabii ki şiddetle bağlantılı onun bir tezahür biçimi olan cinsel tacize karşı da e, ortaya konduğunu düşünüyorum. E, sendikalı kadınlar tarafından ve bunun e, sadece çalışma yaşamında değil, bizzat sendikal örgütlerin kendi içinde de e, bir sorun olarak dile getirilmesi ve bununla mücadele etmesi konusundaki duyarlılıklar. Tabii bir diğer önemli konu bence e, KESK açısından ve E, bağlı sendikalar açısından cinsel yönelimin farklılığının kabulü ve bundan kaynaklanan ayrımcılık ve şiddete karşı tavır konuluyor olması. Yani bu işçi sendikalarında karşılaştığımız bir durum değil ne yazık ki. Yani en ilerici tanımlayan sendikalarda bile kendini. Oysa e, KESK gerçekten özellikle Eğitim Sen bu konuda ciddi duyarlılık gösterdi ve yapılan çeşitli etkinliklerde e, bu doğrultuda her zaman e, temsilcileri yer aldı. E, bunu çok değerli bulduğumu belirtmem lazım. E, katılımcı demokrasi, evet, kadınların söz ve karar mekanizmalarında yer almasını talep etti. Bunun için e, mücadele yürüttü. Artı cinsiyet temelli iş bölümüne karşı da e, tavır aldığını görüyoruz KESK'teki e, kadınların. Ya bununla şunu kastediyorum. Bakımın sadece kadına ait görülen bir sorumluluk olmanın ötesinde kadın ve erkek tarafından paylaşılan bir sorumluluk olarak kabul edilmesi için özellikle bakımla ilgili taleplerde ebeveyn izninin öne çıkartılması e, önemli. E, bir de KESK Kadın Arşivinde bakarken şöyle bir şey gördüm. Bir toplantıda ya da bir etkinlikte konuşmacı olan e, kadın, Arjantinli bir kadına atıfta bulunarak şöyle bir ondan alıntı yapıyor. Bizler devrimi sokaklarda, evimizde ve yatak odamızda istiyoruz. Bu çok önemli. Yani dönüşümün sadece kamusal alanda değil, özel alanda da gerçekleşmesini ve özel alanda da eşitlikçi, tahakkümden uzak bir kadın ve erkek ilişkilerinin kurulmasını talep etmek, o bütüncül yaklaşımın belki de en e, somut ifadelerinden biri diye düşünüyorum. Dolayısıyla kadın hareketinin etkilerinin KESK'teki kadınlar üzerinde etkili olduğunu ve genel olarak KESK'te aktif kadınların eşitlikçi bir bakış açısıyla ve feminist taleplerle hareketi, sendikal hareketi yönlendirmeye çalıştığını, bunun Türkiye'deki bütün diğer sendikal yapılanmalardan ayırt edici bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu böyle ama uygulama ve yapısal dönüşüm e, ne ölçüde e, bunu gerçekleştirmeye imkan tanıyor, orası tabii ki ayrı bir soru işareti, kapsamlı başka araştırmaların konusu.